Merhaba Teknoloji Ufukları izleyicileri. Bugünün konusu dijital dünyanın en çok merak edilen, en çok araştırılan ve belki de en çok hayal edilen alanlarından biri internetten para kazanma. Pandemiyle birlikte hayatımıza daha da hızlı giren bu kavram artık birçok insan için sadece bir ek gelir kapısı değil, aynı zamanda tam zamanlı, esnek ve özgür bir kariyer fırsatı sunuyor. İster mevcut gelirinize ek yapmak isteyin, ister kendi işinizi kurmanın hayalini kurun, internetin sunduğu olanaklar gerçekten sınırsız. Ama tabii ki her parlayan şey altın değil. İşte biz de bu videoda size en popüler, en gerçekçi ve iki bin yirmi beş itibarıyla hala geçerli olan beş kanıtlanmış yöntemi hızlıca ve net bir şekilde aktaracağız. Hazırsanız teknoloji ufukları ile dijital kazanç fırsatlarına dalalım. Listemizin ilk sırasında satış ortaklığı yani affiliate marketing var. Peki nedir bu? Çok basit aslında. Başkalarının ürünlerini veya hizmetlerini tanıtarak sizin yönlendirmenizle yapılan her satıştan komisyon kazanmaktır. Nasıl çalışıyor? Diyelim ki bir teknoloji blogunuz, bir YouTube kanalınız veya aktif bir sosyal medya hesabınız var. Ee, sevdiğiniz, e, güvendiğiniz bir ürün veya hizmet hakkında inceleme yapar, öneride bulunur ve verdiğiniz özel bir link, e, satış ortaklığı linki üzerinden o ürüne yönlendirirsiniz. Biri o linke tıklayıp alışveriş yaptığında siz de belirli bir yüzde komisyon alırsınız. Amazon'dan, Hepsiburada'dan veya çeşitli yazılım şirketlerinden tutun da aklınıza gelebilecek binlerce farklı ürün veya hizmet için satış ortaklığı programları mevcut. Peki kimler için uygun? Özellikle içerik üretmeyi sevenler, belirli bir konuda uzmanlığı veya ilgi alanı olanlar için ideal. Teknoloji ufukları olarak siz de yeni çıkan bir telefonu inceleyip satış linkini açıklamanıza ekleyerek bu yöntemi kullanabilirsiniz. İpuçları: güvenilir ve gerçekten işe yarayan ürünler seçin, hedef kitlenizin ilgisini çekecek içerikler üretin ve her zaman şeffaf olun. Güven bu işte anahtar. İkinci yöntemimiz dijital yeteneklerinizi paraya dönüştürebileceğiniz freelance çalışmalar, yani serbest çalışma. Eğer belirli bir alanda uzmansanız bu yazılım geliştirme olabilir, grafik tasarım olabilir, metin yazarlığı, video kurgusu, dijital pazarlama, çeviri ya da sanal asistanlık olabilir. Bu sizin için harika bir fırsat. Nasıl çalışır? Upwork, Fiverr, Beyondlook gibi platformlarda kendinize bir profil oluşturup yeteneklerinizi sergiliyor ve dünya genelindeki veya yerel müşterilerden proje bazlı işler alıyorsunuz. Kendi çalışma saatlerinizi ve projelerinizi kendiniz belirliyorsunuz. Bir nevi kendi kendinizin patronu oluyorsunuz.
Kimler için uygun? Belirli bir dijital becerisi olanlar, kendi çalışma disiplinine sahip olanlar ve farklı projelerde deneyim kazanmak isteyenler için mükemmel. Özellikle yeni mezunlar veya ek iş arayanlar için başlangıçta çok iyi bir basamak olabilir. İpuçları: güçlü bir portföy oluşturun, yani önceki işlerinizi sergileyin. Müşteri yorumları çok önemli. Bu yüzden kaliteli iş çıkarın ve iletişime açık olun. Başlangıçta daha küçük projelere odaklanmak zamanla itibar kazanmanızı sağlar. Sıradaki yöntemimiz dropshipping ve e-ticaret. Kendi online mağazanızı kurarak ürün satışı yapmak. Eğer ürün stoğu tutmak, depo kiralamak size angarya geliyorsa dropshipping tam size göre olabilir. Dropshipping'de siz bir e-ticaret sitesi kuruyorsunuz. Müşteriler sipariş verdikçe ürünü doğrudan tedarikçinizden müşteriye gönderiyorsunuz. Yani ürün stoğunu ve kargolama derdini tedarikçi üstleniyor. Siz sadece satış ve pazarlamaya odaklanıyorsunuz. Nasıl çalışır? Shopify gibi platformlarla kolayca bir e-ticaret sitesi kurabilir. AliExpress gibi global tedarikçilerden ürünler bulabilir ve sosyal medya reklamları veya arama motoru optimizasyonu ile ürünlerinizi tanıtabilirsiniz. Kimler için uygun? Pazarlamaya ve iş yönetimine ilgi duyanlar, ürün trendlerini takip edebilenler ve kendi markalarını yaratma heyecanı duyanlar için e-ticaretin genel mantığını anlamak burada kritik. İpuçları: doğru, niş bir ürün bulun, güvenilir tedarikçilerle çalışın ve müşteri hizmetlerini asla aksatmayın. İlk başta küçük başlayıp işler büyüdükçe ölçeklendirmek en mantıklısı. Dördüncü yöntemimiz bilgi birikiminizi paraya dönüştürebileceğiniz online eğitim ve kurs satışı. Eğer bir konuda uzmanlığınız varsa ve bunu başkalarına öğretmekten keyif alıyorsanız bu alan tam size göre. Nasıl çalışır? Uzman olduğunuz konuda bu bir yazılım kullanmak olabilir, bir dil öğretmek olabilir, bir beceri geliştirmek olabilir. Online dersler, e-kitaplar veya kapsamlı kurslar oluşturabilirsiniz. Daha sonra e, bu içerikleri Udemy, Teachable, Coursera gibi platformlar aracılığıyla veya kendi web siteniz üzerinden satabilirsiniz. Kimler için uygun? Bir konuda derinlemesine bilgi veya deneyimi olanlar, öğretmeyi sevenler ve içerik üretme konusunda sabırlı olanlar. Eğer teknoloji ufuklarında gördüğünüz gibi teknolojiye meraklıysanız yazılım dilleri, yapay zeka araçları veya yeni çıkan bir teknoloji üzerine kurslar hazırlayabilirsiniz. İpuçları, içeriğinizin kalitesi çok önemli. Öğrencilerinizin gerçekten fayda sağlayacağı pratik bilgiler içeren kurslar hazırlayın. Ayrıca kursunuzu pazarlamayı, yani potansiyel öğrencilere ulaştırmayı da ihmal etmeyin. Sosyal medya blog yazıları bu konuda size yardımcı olacaktır.
Ve geldik teknoloji ufuklarının da içinde bulunduğu doğrudan tecrübe ettiğimiz bir diğer yönteme: YouTube iş ortaklığı ve içerik üreticiliği. Eğer video çekmeyi, insanlarla etkileşim kurmayı ve belirli bir konuda tutkunuzu paylaşmayı seviyorsanız YouTube size harika kazanç kapıları açabilir. Nasıl çalışır? Kendi YouTube kanalınızda düzenli ve kaliteli videolar üreterek bir izleyici kitlesi oluşturuyorsunuz. Yeterli abone sayısına ve izlenme süresine ulaştığınızda YouTube İş Ortaklığı programına dahil olarak videolarınıza reklam alabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra markalarla sponsorluk anlaşmaları yapabilir, ürün yerleştirmeleri gerçekleştirebilir veya süper teşekkürler gibi özelliklerle hayranlarınızdan destek alabilirsiniz. Kimler için uygun? Video çekmeyi ve düzenlemeyi sevenler, belirli bir konuda düzenli içerik üretebilecek disipline sahip olanlar ve uzun vadeli düşünenler. İlk başta para kazanamasanız da kitleniz büyüdükçe potansiyel çok artıyor. İpuçları: nişinizi belirleyin, tıpkı bizim teknoloji ufukları gibi, teknoloji odaklı olmak gibi. Başlangıçta pahalı ekipmanlara ihtiyacınız yok. İyi bir telefon bile yeterli olabilir. Video S E O'suna dikkat edin, izleyicilerle etkileşim kurun ve en önemlisi tutarlı olun. Ee, gördüğünüz gibi internetten para kazanmanın gerçekten birçok farklı ve etkili yolu var. Ancak burada altını çizmek istediğim çok önemli bir nokta var. Bu yöntemlerin hiçbiri sihirli bir değnek değil. Anında zenginlik vaat etmiyor. Her biri sabır, emek, öğrenme ve tutarlılık gerektirir. Önemli olan sizin ilgi alanlarınıza, yeteneklerinize ve zamanınıza en uygun olan yöntemi bulmak ve o konuda kararlılıkla ilerlemek. Bugün başladığınız küçük bir adım gelecekte büyük bir dijital gelire dönüşebilir. Peki siz bu yöntemlerden hangisini denemeyi düşünüyorsunuz? Ya da bu konulardan hangisi hakkında daha detaylı bir video çekmemizi istersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizlerin yorumları bizim için çok değerli. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak bize destek olmayı, Teknoloji Ufukları kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bir sonraki teknoloji ve kazanç fırsatları videomuzu kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dijital ufuklarda kalın. Hoşça kalın.